Anlatıyormuşuz. Son iki soru, üç soru. Kudret Dede'nin evi antika eşyalarla dolu. Engelliler için yapılan etkinlik 3 gün sürdü. Doğru. Ali yürümek engelli bir çocuk. Doğru. Murat ailesi Kudret... Ay yanlış. Murat ailesi Kudret Dede ile tanışmak için doğru. <gasps> Dilek teyzenin kedisi adı Kestane'dir. Doğru. Murat'a kaybolan kestaneyi evlerinde bahçesinde buldu. Yanlış. İşte geçtim. Bakın nasıl hızlı okudum. Yıldızların altında. Sana ezel beni alsana. Yıldızların altında. Yandım gönlüm yansa. Ezel beni alsana. Yıldızların altında. Yandım gönlüm da ezel beni alsa da hızlı geçelim. Bir tane kat ve bir tane daha kat. Kat kat çıkıyor. Sanki, sanki. Evet. Niye küçük bir yanlış vermişim geçtim. Şimdi şuraya ilk koyalım. Bugün ne yaptım? Şöyle bir şey vardı. Ben bugün ne yaptım? Ne yapmışım? Uyanınca ellerimi yüzümü yıkadım. Doğru. Kalem bu vardı. Spence. Spence. O kadar boyayacağız. Bir dakika. Bunları videonun içine dahil etmesem miydim acaba? Tamam, hızlıca geliyorum. Evet, telefon, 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 her şey, çanta. İki de var. Lütfen lütfen kapanma. Dur aşko, dur aşko. Aşko bak bak, ben seni seviyorum aşko. Sen beni sevmiyorsun aşko. Bugün mat Türkçe, mat beden görsel. Türkçe. Tamam tamam tamam, kapat kapat. Ben senden bıktım zaten. Yeter ya. İşte bunu kapattım. Kapat kapat kardeşim.